Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Emre. Öncelikle Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın da yanaklarından öpüyorum. Şimdi 2023 yılının Nisan ayında Rami Açık Otopazarı'ndayız. Burada araçların fiyatlarını sizlere benim kanalım aracılığıyla göstereceğiz. Şu an otopazarında araç gayet bol. Şöyle bir otopazarını bir çekelim Emirhan. Kameramanımıza teşekkür ediyoruz. Emirhan kardeşim sağ olsun bayramın ikinci günü geldi, kırmadı bizleri. Saçımdan dolayı da özür diliyorum. Sürekli böyle toparlamam gerekiyor. Rüzgar var çünkü. Direkt araçları incelemeye başlayalım. İlk aracımız 2016 Opel Astra. 1.6 dizel otomatik 155.000 kilometrede masrafsız yazmışlar. Fiyatı gördüğünüz gibi 599.700 TL. Araç siyah. Astra'larda genelde siyah renk pek bulunmuyor ama siyah renkte güzel durmuş. Yan tarafta bu aracı hemen inceleyelim. Renault Fluence var, 2016 model. 1.5 dizel otomatik. 535.900 TL yazılmış fiyatına. Araç büyük ihtimalle bakalım Touch ya da Touch Plus paket. İçini bir görebilir miyim ben buradan? Bakalım hemen. Evet, araç Touch paket. Herhangi bir anahtarsız giriş çalıştırma vesaire yok. Hemen şöyle hızlı bir şekilde diğer araçları da inceleyelim. Otopazarında zaten daha önceki videomu izlediyseniz eğer araçları hızlı bir şekilde yüzeysel inceliyoruz. Fiyatlarını size gösteriyorum. Ona göre siz de kararınızı veriyorsunuz. Gelip buradan aracı alabiliyorsunuz. 2018 model Fiat Egea 1.3 Multijet servis bakımı masrafsız yazılmış. Kazasız orijinal bir araba. 507.900 lira. Buradan gelip bu şekilde araçları inceleyebilirsiniz siz de. 2016 model Symbol 1.5 dizel. 180.000 kilometrede servis bakımı masrafsız yazılmış 395.900 TL. Aracın hatta şöyle göstereyim. Üzerinde fabrikasyon etiketi dahi duruyor. Gerçekten temiz araçlar bazen geliyor buraya. Burada yani yüzlerce araç var. Gelip burada kendiniz de inceleyebilirsiniz. Birazdan şu Diamond aracı inceleyeceğiz. Diamond krom kaplama yapılmış. Gayet güzel duruyor. Şimdi 2016 model Renault Clio. Station Wagon. Yani Clio'nun hatchback'indense bu aracı daha çok tercih etmek mantıklı. Çünkü şöyle sembolle bir yan yana görebilir miyiz Emirhan Bey? Yani aracın uzunluğu Renault Symbol'le aynı uzunlukta fakat araç station wagon olduğu için bagaj hacminde sembolü biraz daha geçer. Evet, bu aracın da fiyatı da 445.900. 2016 model Renault Clio. 1.5 dizel Joy. 155.000 kilometrede yokuş kalkış desteği de mevcut. Masrafsız yazılmış. Burada da hatchback var. Hemen gördüğünüz gibi karşılaştırabilirsiniz. 2016 model Clio 1.5 dizel 150.000 kilometrede yokuş kalkış desteği var. Hız sabitleyici de var bu araçta. Kaç yazılmış fiyatına?
120 bin peşin, 48 ay kredi vesaire yazılmış. Aracın kendi fiyatını yazmamışlar galiba. Evet. Burada Linea var. 2017 model. Fiat Linea 1.3 Multijet 155 bin kilometreli yokuş kalkış destekli 410 bin TL. Burada araçların fiyatları bu şekilde. Biraz daha ilerleyelim Emirhan Bey. Gelin böyle. Evet, burada bir Volkswagen Tiguan var. 2012 model. 1.4 benzinli. 280 bin kilometrede. Değişen yok. Masrafsız yazılmış. Manuel vites. Fiyatını yazmışlar mı? Fiyatını yazmamışlar. Kangoo inceleyelim. Bunun da fiyatını yazmamışlar. Hemen şurada bir Fiorino'muz var. 2018 model. Fiat Fiorino 1.3 Multijet 70 bin kilometrede. İki parça lokal boyası var. 435.900 TL. Fiyatları görmüş olduğunuz gibi. Emirhan Bey, sizi bu tarafa alalım. Eniştelerin vazgeçilmezi. Doblo'muz var. 2008 model 1.3 Multijet 240 bin kilometrede. Orijinal kazasız bir Doblo. 279.700 TL yazılmış fiyatına. Burada da Nissan Micra'mız var. Kadınların şehir içinde çok rahatlıkla kullandığı ve severek kullandığı araçlardan biri. Micra 1.2 otomatik vites 123 bin kilometrede 2005 model 347.750 TL yazılmış. Rengi de şöyle yakından alabiliriz. Hafif simli gibi duruyor. Boyası çok güzel. Yani kirli bir boya değil. Temiz duruyor araç. Burada bir Duster var. Önce şu Citan'ı çekelim. Mercedes Citan 1.5 dizel 2013 model 219.000 kilometrede. Değişen yok. Muayenesi yeni. 355.750 TL. Bu aracın altyapısını biliyorsunuzdur belki. Renault Kangoo ile tamamen aynı araç. Altyapı olarak sadece tamponlarda, panjurda, arka bagaj kısmındaki logolarda vesaire farklılıklar var. Hatta kapıları bir çekebilir misin Emre? Kapılarımız bile Renault Kangoo ile aynı kapılardır. O konuda Mercedes yani Kangoo ile ortak şasi, kapı vesaire hepsini aynı kullandı. Hatta şöyle gel. Burada yansımadan da görebilir arkadaşlar. Aracın direksiyonu Renault Kangoo ile aynı, sadece airbag kısmında logoda şöyle görmüş olduğunuz gibi Mercedes logosu. Burada turuncu bir Dacia Duster'ımız var. Yani Türkiye'deki fakirleri zengin, zenginleri fakir gösteren Passat değil bence Duster'dır. Çünkü gerçekten hem fakiri zengin gösteriyor hem de zengini tas fakir gösteriyor. Araba o konuda bir numara. Dacia Duster 1.0 100 beygir prestij paket 57.000 kilometrede 4x2 bu araç. 4x4'leri de var. Onlar 1.3 motor. Gayet güzel araçlar. 719.750 TL aracın fiyatı. Şu an 2023'ün 22 Nisan'ındayız. Yani seçimlerden önce 14 Mayıs seçimleri var önümüzde biliyorsunuz. Araç fiyatları Rami Otopazarı'nda bu şekilde genel olarak. Diğer araçların da tekrardan incelemelerini yapacağız. Şöyle biraz daha gezelim. Aşağılara doğru bir bakalım.
Emirhan, ben de BMW aldım. Onu da bir gösterirsin ya. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Puma'nın BMW ile ortak lisanslı işbirliği yapmış bir ayakkabısı buldum. Hemen ben kaçırmam. O konularda çok titizimdir. Direkt yapıştım aldım. Hayırlı olsun. Bekliyorum yorumlarda. Ona göre. Evet. Burada biraz daha fiyatı uygun araçlar var. Citroen C3 2005 model 1.4 dizel. Araç 239.950 TL yazmışlar. Cam tavan da var araçta. Akpınar otomatik 2005 model 1.5 dizel güvenlik paket 250.000 kilometrede Hyundai Accent 4 cam otomatik 2 airbag. Bunun da fiyatı 223.000 TL. Burada MPV grubundan var. Şöyle plakaya bakar mısın ya? Aga plaka. 2006 model 1.5 dizel Renault Scenic 180.000 kilometrede otomatik cam vesaire var. 265.000 TL. Yani büyük aileler için gayet güzel araç. Burada da 2004 model Renault Scenic var. Bu makyajlı kasa, bu makyajsız. Bir uzaktan çek de anlasınlar farkı nedir. O araç boş paket. Bunda sunroof var. 1.9 dizel 6 airbag. Onda kaç airbag? Onda 4 airbag. Bu biraz daha dolu paket. Dijital klima vesaire özellikleri yazmışlar. 238.000 TL. O aracımız kaç TL'ydi? 265.000 TL. Bu araç 2 yaş daha genç. Makyajlı kasa. Bu araç 2 yaş daha yaşlı. Eski kasa. Daha dolu, daha boş, daha ucuz, daha pahalı. Model yılı tabii ki fiyatı en etkileyen unsurlardan bir tanesi. Burada Diamond kaplama bir Hyundai Accent Era'mız var. Aracın camı çatlamış. Yani önceki sahibini bilmiyorum. Buradan izliyorsa da ona da selam olsun. Ama büyük ihtimalle araca ses sistemi vesaire takıldıysa, o da yorumlara gelirse sevinirim. Ses sistemi vesaire takıldıysa camı o çatlatmış olabilir. 2011 model 1.5 dizel Accent Era. Araç 310 bin lira istiyorlar aracı. Xenon farlar, ancıl farlar, aynı zamanda sisler var. Fakat aracın farlarını kapladıkları için sadece yaktığında gözüküyor aracın farları. Şöyle aracın uzaktan da beni bir fotoğrafını çeker misin? Belki profil şeyine, kapak fotoğrafına koyabiliriz. Görmüş olduğunuz Accent Era. Neyse hızlıca geçelim. Diğer araçları da inceleyelim. Çünkü burada bayağı araç var ve uygun fiyata da. Hani o taraflar biraz daha 500-600 bin liralık. Buralar 200 bin liralık araçları kapsıyor. 2008 model 206 Peugeot 1.4 dizel 223.000 TL. Yani 200.000 TL civarına alabileceğiniz az yakar çok kaçar araçlardan biri. Çok fazla da özellik beklemiyorsanız hani bu paraları makul araçlardan birisi. Hani geniş aile falan değilseniz, MPV'ye ihtiyaç duymuyorsanız gayet güzel. 98 model Peugeot 106. Araç tek kapı.
Hatchback 3 kapı desek daha doğru olur. Tek kapı hani halk arasında söyleniyor genelde. 98 model Peugeot 106 benzinli LPG'li yol bilgisayarı, airbag, hidrolik direksiyon, 137.950 TL yazılmış. Boya değişen bilgisi zaten burada genel olarak yok. Siz aracı alacağınız zaman aracın sahibini telefon numaralarından vesaire ulaşıyorsunuz. Ya da galeri ise galeriye burada gelip ulaşıyorsunuz. Ona göre aracı detaylarını öğreniyorsunuz. Evet, şurada farklı araçlar da görelim. Biraz daha gezelim Emirhan Bey. Doblo var. Doblo Kargo. Fiyatını yazmamışlar. Evet, gel bak, burada bir kamyonetimiz var. 2004 model. Özel kasa yazmış. H100. Arkası kapalı. Şöyle biraz genişten de al, arkasını da görsünler. Hatta gel buraya. Buradan kapısı vesaire de gözüküyor. 2004 model. H100. 295.000 TL yazılmış. 265.000 kilometrede. Araç şöyle gördüğünüz gibi bu arka kasasının adını bilmiyorum. O yüzden bir şey söylemek istemem. Yanlış olmasın. Bilenler varsa yorumlara bekleriz. Her zaman. 2004 model Renault Trafic 5+1 koltuk. 290.000 kilometrede 295.000 TL. Fiyatıyla kilometresi çok yakın. Yani bu tarz araç alıyorsanız buna da bakabilirsiniz. Etiket bir Tofaş var. 1.6 Şahin 2000 model 180.000 kilometre yazılmış. 147.750 TL'de. Motor yürüyen sorunsuz yazılmış. Araçta Jinyu jantlar var. Lastikleri bakalım. Formula lastik koyulmuş. Ya Tofaş'ı etiket severler. Yapıyor bir şeyler. Ford Escort 1.6 97 model 149.000 kilometrede 152.750 TL. Yani en başta videonun başındaki araçların fiyatları 500-600 bin TL civarında. Bir arka sıradakiler 200 bin TL'lerde. Şu anda hani 150 civarındayız. 200-150 civarındayız. Fiyatlar görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Hani hepsini tek tek anlatmaya gerek yok. Bazılarını da şöyle Emirhan size gösterebilir. Biraz ilerleyelim. Hatta ön taraflara tekrar bir geçelim. Bakalım orada daha farklı araçlar var mı? Burada bir Duster'ımız daha var. Fiyatı yazmışlar. Fiyatı yazmışlar. 2019 çıkışlı. Büyük ihtimalle 2018 modeldir. 2019 çıkışlıdır. Dacia Duster 1.5 dizel 100.000 kilometrede hatasız, boyasız, değişensiz yazılmış. 715.000 TL. Dacia Duster siyah renk. Yani gayet de büyük bir araç. Şöyle söyleyeyim, benim boyum 1.80. Dacia Duster'la boy veriyorum diyeyim hatta size şöyle. 1.80 Dacia Duster'ın yanında bu şekilde duruyor. Kalıpta da bir yapım var vücut itibariyle. O şekilde kendinize de canlandırabilirsiniz. Şöyle tekrardan hızlı bir şekilde sen diğer araçları da göster. Videoyu çok da bunaltmayalım.
2010 model Renault Kangoo. 1.5 dizel. Kangoo'nun patladığı kasalardan biri. Eski kasası da çok satıldı. Bu kasası da çok satıldı. 300 bin kilometrede yeni motor yapılmış aracı. 285 bin TL fiyatı var. Yan tarafta da bir Doblo'muz var. 1.3 dizel. Elegant yazılmış. En dolusuymuş. 1.3 Multijet, 4 cam otomatik, 0 yeni motor. Bunda da mevcut. 299 bin TL fiyatı var. Evet, şöyle biraz daha ilerlere gidelim. Bakalım neler var. Az önce çektiğimiz diğer araçlar da burada. İlerleyelim. Opel Corsa. Şunu da bir uzaktan alırım. Corsa 1.4 529.750 TL. Yani fiyatlar hakkında konuşmadık ama fiyatlar hakkında şunu söyleyeyim. Yani birkaç ay öncesine kadar 2023 yılındaki fiyatları konuşuyorum. Birkaç ay öncesine kadar bu fiyatlar bu kadar yüksek değildi. Hani genel olarak dolar zaten ya 1 TL oynuyor, ya 50 kuruş oynuyor, ya 1,5 TL oynuyor. Ama araç fiyatlarında hemen bu 50.000 TL, 100.000 TL, 150.000 TL fark oluşturuyor. Ben fiyatlara artık yetişemiyorum. Hani siz yetişiyorsunuz onu bilemem. Ama gerçekten şu anki araç fiyatlarını anlamak mümkün değil. Hani bu paraya sıfır Egea'lar var ama sıfır araba yok. İşte Doblo'nun sıfırları var, 500 küsür bin TL'leri ama sıfırları yok. İlanlarda 700 bin TL'lerden yazılmış. Yani fiyatları anlamak mümkün değil. Mümkün değil. Umarım en kısa zamanda şu sıfır araç sorunu çözülür, ülkemizde biraz rahata kavuşur ki ikinci el fiyatları düşer. Yoksa sıfır araç olmadığı sürece ikinci el sürekli artıyor. Gel şöyle. Insignia'nın fiyatını yazmışlar mı? Yazmışlar. Bakın 2017 model Insignia. Otomatik vites, 1.6 dizel, sunrooflu, Elite Plus paket, 185 bin kilometrede Polo paket büyük ihtimalle, hayalet ekran falan yazılmış. 749.800 lira. Mercek farı da var gördüğünüz gibi. Yani 749.800 lira 2017 model Insignia yazılmış. 749.000 lira yazılan Fiat Doblo'lar ya da 700.000 TL, 49'u falan yazmıyorlar. 700.000 TL yazılan Doblo'lar sıfır olarak bayide 500-550 bin TL ama yok. Olmadığı için 700-750 bin TL yazıyorlar. Yani fiyatları şişiren tamamen bayilerde araç olmaması. Daha doğrusu Bizim insanımızın da orada etkisi var. Ya şimdi videonun içinde şunu da söylemem gerekiyor. Ülkemizde otomobillerden alınan vergiler yüksek. Bunu kimse inkar etmiyor. Herkes de biliyor. Ama otomobillerden alınan vergilerin yüksek olması sebebiyle tabii ki fiyatlar yüksek. Buna ekstra olarak sıfır araç olmadığından dolayı bizim insanımız sıfır araçlara sıraya girip alıyor. Sıfır araçları aldığı zaman da internete 150.000 TL, 200.000 TL, 250.000 TL bu fiyatlardaki araçlar için. Milyonluk araçlarda zaten milyon TL'ler artış söz konusu. Dediğim gibi umarım en kısa zamanda bu sıfır araç sorunu çözülür. Ülkemize de hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ben en kısa zamanda videosunu çekmeye geleceğim. Şu an imkan olmadığı için, hani bize yakın olduğu için buralara geliyoruz, videoları çekiyoruz. En kısa zamanda TOGG inceleme videosunu kanalımıza yükleyeceğiz. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Yani şöyle genel olarak kamerayı ben alayım. Emirhan kardeşime de teşekkür ediyorum. Genel olarak araç fiyatları bu şekildeydi. Siz de araçları incelemek isterseniz Rami Açık Otopazarı'na gelip burada araçları inceleyebilirsiniz. Şöyle yukarıdan da gösterelim. Burada gayet fazlalıklı araç var. Buraya kendiniz de gelip bu araçları inceleyip sahipleriyle görüşüp aracı alabilirsiniz. Emirhan, şurada bir Jaguar var. Kamerayı ben sana tekrar vereyim. Şu Jaguar'ı da inceleyelim, videoyu bitirelim. Bizim de bir Jaguar hikayemiz var. Biz Jaguar X-Type alacaktık. Bir galeri tanıdığımızdan, galerici bir abimizden. X-Type, bu S-Type büyük ihtimalle. Aynen, biz X-Type alacaktık. 3.0 benzinli. Aracı çok beğendik. Almaya gidecektik, araba satıldı. O zamandaki fiyatını söyleyeyim. Yani belki inanırsınız, inanmazsınız. O zamanki fiyatı 155.000 TL'ydi. Bahsettiğim 2 sene öncesi. 155.000 TL'ye şimdi Peugeot 106 alabiliyorsunuz. Yani durumlar bu şekilde. 2006 model, 2.7 motor dizel, full artı full, sunroof'u vesaire mevcut. 317.000 kilometrede otomatik vites Jaguar S-Type. Fiyatı 299.500 TL. Şimdi diyeceksiniz ki bu arabaların fiyatları neden bu kadar ucuz? Saçım için kusura bakmayın, tekrardan özür diliyorum. Bu arabaların fiyatları neden bu kadar ucuz? Eski araba olduğu için parçaları zor bulunuyor. Hadi parçayı buldunuz, ustası zor bulunuyor. Çünkü bu arabaların biliyorsunuz montaj işlemleri vesairesi önemli işlemler. Çünkü kemik arabalar bunlar. Yani eski arabalar olduğu için kemik arabalar. O yüzden günümüzdeki arabalar gibi her yerde parçacısı yok. Parçacısı varsa da ustası her yerde yok. Ustası olmayınca da fiyatları şişiyor yedek parça konusunda. Ama temizini bulursunuz. İlk sahibinden olsun ya da ikinci el de olabilir. Temiz kullanılmış, şöyle orijinal bakılmış.
Kaçırmayın derim. Çünkü kaç kere hayata geliyorsunuz? Dünyaya bir kere geliyorsunuz. Ya tercihim bu tarz kemik araçlardan yana. Kesinlikle hem keyifli. Şöyle gelir misin? İçine bir göstereyim. Hem keyifli. Bakın şöyle geri koltuğu var aracın. Hız sabitleyicisi var. Navigasyonu bunda yok galiba. Sunroof'u var. Yani 299.500 TL Jaguar'a biniyorsunuz, bir de öyle bir şey var. Gerçekten tercihim bu araçtan yana olabilir. ANC plaka 34 ANC 55 özel plaka olabilir, denk gelebilir. Videoyu da burada bitirelim. Videomuzu da izlediğiniz için öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımızda bu tarz araçlar olsun, bayi incelemeler olsun, şahıstaki araçları incelemeler olsun, yeni videolar gelecek. Geçen seneden bu yana video atmıyoruz. Bazı aksaklıklar yaşadık, sağlık sıkıntıları yaşadık vesaire. Bunu ben kanala yansıtmadım. Yansıtmaya gerek duymadım. Sıkıntı değil. Allah hepinize huzur versin, sağlık versin. Para, mal eninde sonunda bulunur, alınır ama en önemlisi gerçekten de sağlıktır, imandır. Bunlar her zaman bulunmaz. Bu şekilde kanalı sonlandırıyorum. Tekrardan hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Videoyu bugün bayramın ikinci günü, ya bugün ya yarın üçüncü gününde yükleyeceğim. Bayram hediyesi bir videomuz olsun Rami Otopazarı'nda. 2023 yılında Nisan ayının 22'sinde fiyatlar gördüğünüz gibi. Aylar sonrası fiyatlar ne olur bilemiyoruz. Geçen sene son bir video çekmiştik. Şimdi de yeni videosunu çektik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.